on beş Temmuz Milli Birlik ve Demokrasi Günü'nde çok anlamlı bir e, mesaj paylaştınız. Darbe girişimi sırasında şehit düşen Abdullah Tayyip Olçak için bizim şehidimiz dediniz ve onun için gözyaşı döktüğünüzü belirttiniz. Aynı açıklamada Ali İsmail Korkmaz, Berkin Elvan için de aynı duyguları hissettiğinizi söylediniz ve paylaştınız. Bu mesajınıza eşi ve oğlun darbe girişimi sırasında kaybeden Nihal Olçak size telefon açarak e, teşekkür etmiş ve bu konuda bir açıklamada da bulunmuş sonrasında. Bir gün birisi Abdullah'la Berkin'i aynı cümlede kullanacak mı diye düşünmüştüm diyor. Abdullah Tayyip Olçak, Berkin Elvan, Ali İsmail Korkmaz, bunlar genç yaşta kaybettiğimiz yavrularımız, gençlerimiz. Nihayetinde soru gelsin. Türkiye gençlerini neden kaybediyor?
Keşke kaybetmese, gençlerini en çok birbirini anlamamaktan kaybediyor. Tarihte de öyle oldu, bugün de öyle oldu. Konu birçok yerde yazıldı, çizildi. Sorunun içinde de baş, bazı yerlerin doğru olmayan şeyleri var. İlk olarak telefon olmadı. İlk olarak Oda T V'de bir video çıktı. Orada Nihal Hanım konuşuyordu. Dedi ki bir gün ekmek aldım. Elimde ekmekle evime dönüyordum. Düşündüm dedi. Ya Berkin Elvan da ekmek alırken vurulmuştu. Benim oğlum gibi aynı yaştaydılar. Bir gün acaba kimse ikisini aynı cümle içinde anmayacak mı bu ülkede dedim. Kapıdan girdim. Diğer oğlu demiş ki anne bak bak demiş. Bir baktım Özgür Özel bu cümleyi kurmuş. Tevafuk oldu dedi. Sonra ben kendisine telefon açtım. Dedim ki videonuzu izledim, görüşelim dedim. Sonra e, birkaç kez görüştük. Şimdi de halen daha telefonlaşırız. Ben gerçekten küçücük çocukların kim olursa olsun Abdullah Tayyip Özgür, düşünsenize Abdullah Gül ve Tayyip Erdoğan'a olan sevginin harmanlanmasıyla isim verilmiş bir çocuğun Boğaz Köprüsü'ne yaklaşma yolunun üzerinde babasıyla bir can vermesine kim ağlamayabilir? Yani bizi birbirimizden bu kadar uzaklaştıracak ne olabilir? Veya Berkin Elvan'ın işte birileri annesini bir yerlerde yuhlattı. Benim o birilerine tahammülsüzlüğüm ondan zaten. Berkin Elvan'a kim ağlamayabilir? Yani Ali İsmail Korkmaz'ı Eskişehir'de o tekmeleyenler kadar vicdansız insanlar yaşamıyor bu ülkede. Bu ülkede gerçekten Hrant Dink'in dediği gibi güvercinleri vurmayan insanlar yaşıyor. Biz güvercinleri vurmayanlara olan inancımızla siyaset yapıyoruz. Berkin'e olan inancımızla siyaset yapıyoruz. Kendi evladım, kardeşim gibi gördüğüm Abdullah Tayyip Olçak'a inancımla siyaset yapıyorum. Yolda bir sürü gencecik kardeşim görüyorum. Birinin adı Rabia, birinin adı Devrim. İkisine farklı bakıyorsam eğer, birisi Tayyip Erdoğan'ın Rabia'sından almış adını, biri Devrim'den. İkisini de aynı görüyorum. İkisini de kaybetmek, kendi kaybet, kardeşimi kaybetmek kadar korkutur beni.